Maksimum yüksekliğimiz 800 metre. Hafta sonları 1000-1200 metre. Çünkü uçak geçip geçme ihtimalinden dolayı hafta içi. Evet.
Vente, vente. Adiós, no quiero estar contigo. Por eso haciendo nada, no quiero estar contigo.
Bilindiği üzere Kapadokya'mız, özellikle Göreme Uçuş Hava Sahası, dünya ticari balonculuğun başkenti. Verilere baktığımızda ilk 5 ayın sonunda yaklaşık 180 bin yerli ve yabancı yolcumuz Kapadokya Göreme semalarında balon turunun keyfine vardı. İlk 5 ay rakamlarına baktığımızda 2023 yılının ilk 5 ayına kıyasla yaklaşık %15-20'lik bir artış söz konusu. Yine olağan hava koşulları ve yolcu sayısının böyle devam etmeleri varsayımında bu sene geçtiğimiz yılın toplam yolcu sayısını geçmesi konusunda iyimseriz. Umarız öncelikli hedefimiz yıl sonu itibariyle 650 bin yolcu sayısını geçip her zamanki ve ideal hedefimiz olan 700 bin yolcu sayısına ulaşmak. Bu böyle bitirirsek seneyi yeni bir rekorla 2024 yılını tamamlamış, 2025 yılını geçmiş bulunmaktayız. Yine 2023 yılını 24 yılını yabancı misafir pazarları olarak kıyasladığımızda geçen seneye oranla daha fazla Hindistanlı misafirlerin bu sene Kapadokya'yı ziyaret ettiğini görmekteyiz. Yine Çinli turist sayısında artışlar söz konusu. Temmuz-Ağustos aylarında İtalyan pazarında yine bir hareketlilik bekliyoruz. Şu ana kadar Kapadokya turizminde her şey yolunda.